İlginç de bir anekdot var. E, Reiche soy ismi Almanca'da zengin anlamına geliyor. E, Alman basınında bu da esprili yorumlara neden oldu. İki yıldır Alman ekonomisi büyümüyor. iki bin yirmi beş içinde geçtiğimiz günlerde hükümet büyüme tahminini yüzde sıfır olarak açıklamıştı. Yeni dönemde e, Hristiyan Birlik Partisi hükümetleri döneminde şans getirecek mi Reiche? Alman ekonomisi büyüyecek mi? Bunu görüyor olacağız. Tabii en önemli zorluk Alman ekonomisinin önünde Ee, az önce bahsettiğim gibi enerji maliyetlerinin yanı sıra bir de Trump'ın gümrük politikaları. Hali hazırda Almanya Trump'la gerginliği tırmandırmadan, e, tansiyonu arttırmadan bir anlaşma, uzlaşı yoluna gitmeye çalışıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Almanya'nın bir numaralı ticaret partneri konumunda, özellikle otomobil sektörü e, ciddi biçimde etkileniyor e, Trump'ın vergilerinden. Özel sektörden bir isim daha atandı kabineyle, yine ekonomiyle ilişkili olarak yeni bir bakanlık kuruldu, Dijitalleşme Bakanlığı. Buna da büyük bir teknoloji market zincirinin, e, MediaMarkt'ın C E O'su atandı. Böylece iki isim özel sektörden, e, hükümete, kabineye çekilmiş oldu. Almanya'da özellikle Çin'le rekabette makine ve otomobil endüstrilerinin yenilikçilikte geri kaldığı, dijitalleşmede, modernleşmede geri kaldığı eleştirileri yapılıyordu. Özel sektörden getirilen bu iki isimle bu açıkların kapatılması hedefleniyor gibi gözüküyor.